Söğüt'ün o uzun ve soğuk kış gecelerinden biriydi. Gökyüzü gri bir yorgan gibi toprağın üzerine serilmişti. Köy evlerinin bacalarından tüten duman ağır ağır yükseliyor, havaya karışıyordu. Kuşlar bile sessizdi. Rüzgar kar tanelerini sürüklerken her yere o derin bembeyaz sessizlik çökmüştü. Dergahın içinde küçük bir kandil yanıyordu. Sarı ışığı duvardaki hat yazılarını aydınlatıyor, loş bir huzur yayıyordu. Kandilin hemen yanında Şeyh Edebali dizleri üzerine oturmuş, sessizce Kur'an-ı Kerim okuyordu. Sesinde öyle bir sükunet vardı ki dışarıdaki fırtına bile o sesin önünde sanki susmuştu. Kapı hafifçe aralandı. Soğuk hava içeri doldu, kandilin alevi titredi. Kapıda yorgun, bitap bir adam belirdi. Üzerinde yıpranmış bir aba, başında eski bir sarık vardı. Ayakları çamura bulanmış, dudakları kurumuştu. Adam içeriye girdi, diz çökerek selam verdi. "Selamün aleyküm efendim" dedi. "Ben garibim. Günlerdir yollardayım. Karnım aç, kalacak yerim yok. Allah rızası için bir lokma ekmek isterim." Edebali Hazretleri başını kaldırdı, yüzünde yumuşak bir tebessüm belirdi. "Ve aleykümselam ey misafir. Sen bize değil Rabbimizin rahmetine geldin." Sonra yanındaki müridine döndü. "Evladım, misafirimizi doyur. O Allah'ın emanetidir." Adam başını kaldırdı. "Efendim, ben sadece yemek için gelmedim. Kalbimde bir soru var, onu getirdim. Cevabını arıyorum." Edebali'nin gözleri derinleşti. "Sor evladım" dedi. Adamın sesi titriyordu. "İnsan ne zaman gerçekten iman etmiş olur?" O an dergahın içinde bir sessizlik oldu. Rüzgar dışarıda uğuldadı, kandilin alevi hafifçe titredi. Edebali uzun süre konuşmadı. Sonra yavaşça ayağa kalktı, elini kandile uzattı. "Gel evladım" dedi. "Bu sorunun cevabı dilde değil, gönülde saklıdır." Dışarı çıktılar. Karanlıkta kar hala yağmaya devam ediyordu. Edebali elindeki kandili koruyarak yürümeye başladı. Adam da ardından sessizce takip etti. Köyün dışında rüzgarın daha sert estiği bir yere vardılar. Edebali kandili havaya kaldırdı. Alev rüzgarda titredi, sanki sönmek üzereydi. "Görüyor musun evladım" dedi. "Bu kandil senin imanındır. Rüzgar ise dünyanın rüzgarı. Nefsin, hırsın, korkuların, sınavların. Şimdi söyle bana, ne yaparsın bu kandili korumak için?" Adam ellerini uzattı, siper etti. "Onu korurum efendim. Ellerimle sarar, rüzgarın yönünü değiştiririm." Edebali gülümsedi. "Peki ya rüzgar güçlenirse?" Adam sustu. Bir an durdu, sonra dedi ki, "O zaman dua ederim. Ellerimin yetmediği yerde Rabbimin kudretine sığınırım." Edebali'nin gözleri parladı. "İşte o zaman iman etmiş olursun evladım. Çünkü iman sadece inandım demek değildir. İman, sönmeye yüz tutmuş bir ışığı her nefeste yeniden canlandırmaktır."
Bazen üşürsün, bazen rüzgar sert eser. Ama sen vazgeçmezsin. Adamın gözleri doldu. Kandilin alevi sönmedi, aksine daha parlak yanmaya başladı. Rüzgar dinmiş gibiydi. Edebali devam etti. Nice insanlar var ki kandilini korumaya çalışırken başkasının alevini söndürür. Oysa gerçek iman hem kendi kandilini koruyup hem de başkasının ışığına gölge etmemektir. Adam başını öne eğdi, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Efendim, ben o kandili yıllar önce kaybettim sanıyordum. Edebali elini onun kalbinin üzerine koydu. Hayır evladım, o hiç sönmedi. Sadece sen gözlerini kapatmıştın. Allah bir kez yaktı mı insanın kalbinde o ışık hep bir yerlerde yanar. O gece ikisi dergaha döndü. Müridler çoktan uyumuştu. Edebali misafirine sıcak bir çorba, bir dilim ekmek getirdi. Adam yavaşça yedi, sonra başını eğdi. Bu kadar az yemeği nasıl paylaşırsınız efendim? Edebali tebessüm etti. Paylaşmak yemeği azaltmaz evladım. Paylaşmak bereketi çoğaltır. Çünkü Allah nimeti çoğaltmaz ama bereketi dilerse bir lokmadan doyurur yüz kişiyi. Sabaha kadar konuştular. Edebali sabrın, tevekkülün ve Allah'a teslimiyetin sırlarını anlattı. Sabır beklemek değildir evladım. Sabır rüzgar eserken kandili söndürmemektir. Tevekkül ise elinden geleni yapıp sonucunu Allah'a bırakabilmektir. Sabah ezanı ufukta yankılandığında adamın yüzü değişmişti. Artık yorgun bir yolcu değil, huzura ermiş bir derviş gibiydi. Namazdan sonra Edebali'nin eline sarıldı. Efendim, bu gece ben imanımı yeniden buldum. Edebali gülümsedim. İmanını bulmadın, onu hatırladın. Çünkü iman kaybolmaz. İnsan sadece bazen karanlıkta kalır. Adam ayrılmadan önce Edebali ona küçük bir kandil hediye etti. Bunu kalbinin yakınına koy, her baktığında hatırla. Işık sende oldukça yol asla kaybolmaz. Adam dergahtan ayrıldı. Rüzgar durmuş, gökyüzü berraklaşmıştı. Karda bıraktığı ayak izleri sabah güneşinde parlıyordu. Yavaşça geriye döndü, dergaha baktı. Kandilin ışığı hala yanıyordu. Yıllar geçti. O yolcu zamanla büyük bir mürşid oldu. Köy köy, şehir şehir gezdi. Gittiği her yerde insanlara sadece bir şey öğretti: kandilini koru. Ve vefatından önce dervişlerine son bir söz söyledi. Benim kalbimdeki kandil Şeyh Edebali'nin dergahında yandı. O ışık sönmesin. Çünkü bir kalpte iman ışığı yanarsa bütün karanlıklar kaybolur.